Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. 11. sınıflara bomba gibi videolar atmaya devam ediyoruz. Bugün cümlenin ögelerini konuşacağız. 11. sınav odaklı bir anlatımla cümlenin ögelerini karşınıza getireceğiz. İlk sınavda %100 gelecek bir konudur. Nasıl gelir, nasıl yapılır, her şeyi konuşacağız. Ertesi gün yine, ertesi gün yine sınav anına kadar videolar devam edecek. Sınavdan sonra bile içiniz rahat olsun. Yazılı kamplarıyla da 100 alacağız, çekip gideceğiz hocam. Bu kadar. E o zaman haydi vakit kaybetmek yok. Hemen başlayalım. Cümlenin ögeleri, bakın öğe diye bir ifade yok. Öğe değil, öge. Öncelikle yazım noktasını bir cebimize koymuş olalım. Peki neler var? Bakın dikkat. Cümlenin ögeleri dediğimiz zaman şu başlıklar cebimizde kalmalı. Ögeler başlığı altında asıl ögeler, öge dışı unsur ve yardımcı ögeler başlıklarını göreceksiniz. Asıl ögeler olmazsa olmazlar demek aslında. Yani yüklemsiz bir cümle olmaz, öznesiz bir cümle olmaz. Bir cümlenin ögesini bulacaksanız eğer mutlaka ama mutlaka yüklem olmalı. Çünkü bütün soruları ona soracağız. Özne olmalı, işi yapan belli olsun. Özne kendi içerisinde gizli, gerçek, sözde, örtülü gibi dörde ayrılacak ama birazdan detaylarına gireceğiz. Şu an çok genel olarak ne var ne yok bir konuşalım, olur mu? Hadi devam edelim. Yardımcı ögelere baktığımız zaman yani olsa da olur, olmasa da olur. Onlar yardımcı. Yani yardım etse de olur, etmese de olur. Ben zaten özne ve yüklemle cümlemi kurabiliyorum. Onlara çok ihtiyacım yok mantığıyla cebinizde kalabilir. Nesneye baktığımız zaman belirtili ve belirtisiz nesne. Tümleçe baktığımız zaman dolaylı tümleç, zar tümleci ve edat tümlecini göreceğiz. Edat tümleci çok kullanılmıyor, onu söyleyeyim. Yani ÖSYM çok sınavlarda sormuyor. Hocamız da mutlaka sınavda kullanmayacaktır, asla kullanmayacaktır. İçiniz rahat olsun ama biz her şeyi burada görelim istiyoruz. Öge dışı unsura baktığımız zamansa bağlaçlar, aman dikkat, ünlemler ve ara sözler. Tekrar bağlaç, ünlem, ara söz. Hah, tik atamadım, bir türlü karalayamadım orayı. Hah, şimdi oldu hocam. Bunlar lütfen cebinizde kalsın arkadaşlar. Şimdi genel haritamız bu. E o zaman gelin hocam tek tek ne var ne yok her şeyi konuşalım mı? Hadi gelsin hocam o zaman. Bakalım neyle başlayacağız. Evet, çok iyi bir uyarıyla başlıyoruz. Lütfen kaçırmayın arkadaşlar bu uyarıyı. Önce yüklem, sonra özne bulunur. Bakın önce yüklem bulmalısınız. Çünkü bütün soruları yükleme soracaksınız arkadaşlar. Bu çok önemli bir unsur, çok önemli bir taktik. Lütfen cebinizde kalsın arkadaşlar. Yüklem bulmalısın ki soruları tek tek sorup diğer tümleçleri, nesneleri, yüklemi, özneyi vesaireyi bulabilesin. Bu çok önemli. Tamam. Önce yüklem. Bu birinci adımımız. Burada hiç soru işaretimiz yok. Kalemimiz bu arada yazarsa harika olacak. Hah, yazıyor artık, hallettim. İkinci adımımızsa özne bulmak. Neden hocam? İkinci adımda özneyi bulmazsanız eğer nesneyle karıştırırsınız. Birazdan konuşacağız. Öznenin sorusu kim ve ne? Belirtisiz nesnenin sorusu da kim ve ne? Yani sen yüklemden sonra hemen özneyi bulmazsan nesneye özne, özneye nesne diyebilirsin, karıştırabilirsin yani. İşte bu karışıklığı önlemek adına önce yüklem en sağlam adım, sonra kesinlikle özne. Sonra ne bulursan bul, artık önemi yok. Kelime gruplarını da <coughs> öge bulurken mümkün mertebe bölmemeye çalışınız. Deyimler bölünmez. Yani göze girdi ifadesini girdi yüklem nereye göze diye ayıramayız değil mi? Göze girmek diye alırız. Tamlamalar bölünemez. Masanın örtüsüydü. Örtüsüydü. Neyin? Masanın. Hayır, masanın örtüsüydü diye almalıyız yüklemi değil mi? Ya da birleşik eylemler. Mesela yardım etti.
Ya da yapabildi, gidebildi. Onlar bitişik yazılıyor zaten ama ayrı yazılanlar tehlike yaratabilir. Yardım etti bunların en güzel örneği olsa gerek. Etti yüklem ne etti yardım mı deriz? Hayır tabii ki yardım ettiği bütün olarak alırız. O yüzden birleşik eylemlere de dikkat etmenizde çok büyük fayda var arkadaşlar. Bakın adım adım gidiyoruz. Girişi attık, hikayeler, şunlar bunlar, bomba gibi gidiyoruz. Ögelerle birlikte artık noktayı koyacağız bu dil bilgisinde çok önemli bir kısma. Çok önemli bir kısma nokta koymuş olacağız. Devam, yüklemle başlıyoruz. Yüklemin sorusu yok arkadaşlar. Haydi şöyle tam ekran yapalım. Yüklemin sorusu yok abi. O yüzden bulmak zor biraz değil mi? Yani diğerlerine göre biraz daha sıkıntılı olabilir. Ama size ricam hocam, sizden ricam şu. Tamlama olma ihtimali çok yüksek. Yani olası bir isim tamlaması, olası bir sıfat tamlamasına dikkat ederseniz, onları bularak başlarsanız inanılmaz doğru bir hareket yapmış olursunuz. İsim ya da fiil olabilirse bence inanılmaz bilgidir arkadaşlar. Yani yüklem örneği verin dediğim zaman öğrenciler genelde gitti, baktı, gördü, görmüş, bakmış, gitmiş. Yani hep böyle fiiller etrafında dönüyorlar. Oysa masaymış ifadesi bir yüklemdir. Defterdi ifadesi bir yüklemdir. Kolaymış ifadesi bir yüklemdir. Yargı belirtiyor çünkü ek eylem alarak yargı belirtebilir. Yani hocam yüklem demek sadece gel git gör bak koş sadece fiil demek değil. Yüklem isim de olabilir. Yüklemin sorusu yok, o bizi biraz beklesin hocam. Gelin isterseniz özneyi her şeyle bir konuşalım. Önce arkadaşlar bütün ögelerin anlatımını yapacağım. Sonra sağlam örneklerle devam edeceğiz. Tamam, mantığımız bu olacak. Yükleme sorduğunuz bakın dikkat kim ve ne sorularının cevabıdır. Yalnız sakin hocam. Bir arkana bir yaslan Allah aşkına. Bir panik yapma, bir heyecan var sende, bir heyecan var. Bildiğin konu bu, anladığın konu bu, dinlediğin konu bu. Ben de tekrarını yapacağım. Bomba gibi sınavda çatır çatır yapacağız. Tamam, için rahat olsun. Peki kim ve ne sorularını soracağız. Özne kendi içinde gizli, sözde, gerçek ve örtülü olmak üzere dörde ayrılacak. Gizli özne biliyorsunuz. İşi yapanın belli olduğu. Nasıl hocam gizli özne? Evet, işi yapan belli. Neden gizli diyorlar peki? Cümlede yoktu o yüzden. Mesela geldim. Kim geldi? Ben geldim. İşi yapan belli. Ama cümlede yok. Geldim yazıyor sadece. Ha, gizli özne bu. Ben sen o biz siz onlar. Evet, sadece ben sen o biz siz onlar. Benim senin onun, bizim sizin onların diye bir gizli özne yok. Bakın derin bir nefes aldık. Burası önemli demek ki. Lütfen buna dikkat. Tamam. Güzel. Örnekleri birazdan geçeceğiz. Sözde özne eğer yüklem bulduğunuzda yüklemin çatısı edilgen ise, yani L ya da N eki varsa, yani yapıldı, edildi, gidildi, değil mi? Sevindi. Yani neyse artık doğal olarak süslendi, birileri tarafından mantığını bize hissettiriyorsa ona bulduğunuz özneye o cümlede sözde özne diyorsunuz. Gerçek özne zaten işi yapanın cümlede yer aldığı. Ben geldim yazıyor direkt. Ben orada gerçek özne zaten. Örtülü özne ise edilgen çatıda arkadaşlar. Yani yapıldı, edildi, gidildi, birileri tarafından getirildi gibi biten, yani L ve N ile biten yükleme dikkat, aman dikkat, yüklem içerisinde işi yapan söyleniyorsa, mesela belediye tarafından şu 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 yapıldı.
Bak hem yüklem edilgen hem de işi yapan belli. Belediyece kaldırımlar düzenlendi. Değil mi? Belediye tarafından konser tanıtıldı, anlatıldı, söyletildi. Ha, tamamdır hocam. Yani yüklem edilgen olacak, yapıldı edildi. İşi yapan cümlede belli olacak. Tarafından veya CC ekiyle. Aman dikkat, cebinizde kalsın. Bence çok kilit bilgidir. Birazdan örneklerini göreceğiz zaten. Başka ne var hocam? Haydi gelsin. Nesne var. Bakın nesneyi kendi içinde belirtili ve belirtisiz olmak üzere ikiye ayıracağız. Belirtili nesne denmesinin bir nedeni var. Neden hocam? Neden belirtili deniyor? Belirtme hal eki olan I, I, U, Ü eki olmak zorunda da o yüzden arkadaşlar. Neyi, kimi, nereyi? Hocam nasıl ya, nereyi de mi var? Evet tabii ki. Mesela burayı temizlediler. Temizlediler yüklem. Kim? Onlar, gizli özne. Nereyi? Burayı. Ha, neyi diyemeyiz orada. Nereyi demeliyiz? Yer belirtiyor. Onu da ne yapıyoruz? Belirtiliye katıyoruz. Ama ne olursa olsun sorunuzda hangi ek varsa cevabınızda o ek olmalı. Bakın arkadaşlar, arkanıza bir yaslanın. Ögeleri her yerden her şekilde dinler çalışırsınız. Beraber gidiyorsak bir farkımız olmalı. İşte burada devreye giriyor artık. Söylüyorum, lütfen dikkat. Öge sorularında sorduğunuz her soruda hangi ek varsa cevabınızda da aynı ek olmak zorunda. Mesela çorba ifadesi belirtili nesne olamaz. Ama çorbayı dersem ha oldu şimdi. Çünkü I, I, U, Ü eki alması lazım. Değil mi? Aman dikkat arkadaşlar. Masa kelimesi belirtili nesne olamaz. Masayı demek zorunda. Mutlaka kimi, neyi, nereyi. Yani sorduğunuz sorudaki ek cevapta olmalı. Bakın belirtisiz nesnede kim ve ne? Ek yok. Bu da cepte kalsın. Nesne için düz tümleç dendiyse inanılmaz bir detay arkadaşlar. Yer tamlayıcısı diyor biliyorsunuz ÖSYM artık dolaylı tümleç için. Nesne içinse düz tümleç dendiğini unutmayın. Gelme ihtimali inanılmaz yüksek bu sene. Aman dikkat. Siz zaten okul sınavında kullanacaksınız bunu. Artistik olsun, yaz bir köşeye düz tümleç denir falan diye. Hocamızı etkilemek adına bunları yapalım abi, bir yere yazalım. Nesneyi herkes yazacak. Sen bir köşeye not de. Nesneye düz tümleç de denir. Artistik bir şey olsun. Peki. Hocamız mutlaka buna olumlu dönecek. Rahat ol. Tümleç. Dolaylı tümleç var. Dolaylı tümleci yer tamlayıcı dendiğini biliyoruz. Tam 9 sorusu var. Bakın dikkat. Kime, kimde, kimden. Neye, neyde, neyden. Nereye, nerede, nereden. Ama en önemli taktik şu arkadaşlar. İsmin ED'den, ED'den, ED'den halleri olmak zorunda. Yani Ankara ifadesi dolaylı tümleç olamaz. Ankara'ya olmalı. Ankara'da olmalı. Ankara'dan olmalı değil mi? Annem kelimesi dolaylı tümleç olamaz. Anneme olmak zorunda. Hah, tamamdır hocam. Yani ismin E hali, D hali ya da den hali yoksa bir cümlede, bir sözcükte daha doğrusu, orada dolaylı tümleç olamaz arkadaşlar. İmkansız. Tamam, bu çok önemli. Edat tümlecinin sorularına baktığımız zamansa kimle ve neyle? Kimle ve neyle? Cebinizde lütfen kalsın. Yani sorulmaz. Sizin sınavınızda sorulmaz. Okul sınavında sorulmaz. Ya TYT'de de gelmez, onu söyleyeyim. Ama gelirse <coughs> baktınız ki sınavda Edat tümleci falan, ET falan bir yerlerde bir şey yazıyor. Tamamdır. Kimle ve neyle? Mesela yeni arabasıyla geldi. Geldi yüklem. Kim o? Gizli özne. Neyle? Yeni arabasıyla. Normalde biz ona ne diyoruz? Nasıl geldi? Yeni arabasıyla. Zarf tümleci diyoruz. Yine öyle diyelim. Ama baktınız ki bir yerlerde edat tümleci geçiyor. Yani edat tümlecini bulmanı istiyor. O zaman kimle ve neyle sorularından birini sorup yürüyebilirsin hocam. Evet. Zarf tümlecine baktığımız zaman belirteç tümleci dendiğini unutmayınız, ikinci adına dikkat. Ne zaman, nasıl, ne kadar, neden, niçin gibi soruların cevapları ise bizi zarf tümlecine götürecek. Buraya kadar her şey yolunda arkadaşlar. Şimdi ne var? Haydi isterseniz tek tek ögeler üzerinden gidelim arkadaşlar. Burada çok önemli incelemeler var. Beraber gidelim. Ögelerini göstermişiz ama olsun. Beraber açıklaya açıklaya gidelim. Birçok şeyi de tekrar etmiş olalım. Bakın dikkat. Zamanında bu olayları herkes yaşadı diyor. Yaşadı ifadesi yüklem. Kim yaşadı hocam? Herkes. Bakın birinci adım yüklem bulmak, ikinci adım özne bulmak. Çok önemli. Neyi hocam? Bu olayları belirtir nesne. Ne zaman? Zamanında zarf tümleci. Bakın çok önemli bir bilgi aktarayım sizlere arkadaşlar. Şu taktik hayat kurtarır. Şimdi cümlenin ögelerini buluyorsunuz. Bak arkaya bir yaslan, Allah'ını seversen. Dur bakarsın okursun. Arkaya bir yaslan. Cümleyi verdi hocamız bize sınavda. Diyor ki bu cümlenin ögelerini bulunuz. Sen de böyle heyecanlısın. Bir sağa sola bakıyorsun falan bir şeyler falan. Kopya verenler, alanlar, ortalık karışık sınav. Gitmiş hocam kan gövdeyi götürmüş. Şu bakıyorsun ne oldu belli değil, ortalık karışık. Sen de tabii dikkatin dağıldı falan, öge bulmaya çalışıyorsun. Bir anda alakasız bir şekilde neyin, kimin diye bir soru sordun. Bitti. Bitti. Neyin ya da kimin diye soruyorsan eğer cümleye bir tamlamayı bölmüşsün demektir. Kesin. Çünkü neyin kimin soruları isim tamlamasının, belirtili isim tamlamasının sorusudur. Yani hocam cümlenin ögelerinde neyin ya da kimin diye bir öge sorusu yok. Bunu soruyorsanız bir tamlamayı yanlışlıkla bölmüşsünüz demektir. Yani bir kelime grubunu bölmüşsünüz demektir. Kısacası yanlış yoldasınız demektir. Lütfen neyin ya da kimin diye soru sormayın hocam. Süper. Haydi devam edelim. Turistlerin yaklaşımı otel sahiplerini mutlu etti. Mutlu etti yüklem. Ne otel sahiplerini mutlu etmiş? Turistlerin yaklaşımı özne. Bak bu çok önemli. Kimi hocam? Otel sahiplerini belirtir nesne. Onunla sizi dinlemeyenle bu konuyu tartıştık diyor. Tartıştık yüklem. Kim? Biz. Gizli öznemiz var. Eyvallah hocam. Neyi? Bu konuyu. Buraya kadar her şey yolunda. Kimle? Onunla edat tümleci. Bakın bu da çok önemli. Ama sınavda baktın ki edat tümlecini falan istemiyor hoca. Sormamış. Belli bir sıralama vermiş. Zarf tümleci var. Edat tümleci falan yok. Nasıl? Onunla deyip zarf tümlecini çok rahat atabilirsiniz. Ama tekrar ediyorum arkadaşlar. Edat tümleci <coughs> kimle ve neyle sorularının cevabıdır. Varsa sorabileceğiniz yer varsa sorun, orada yapıştırın. Hocamız ona tam puan verecektir. Bakın dikkat. Sizi dinlemeyenler. Şimdi hocam ara söz iki virgül arasında olur. İki virgül arasında ara söz, ara cümle olur. Bunlar hiçbir ögeye dahil Değildir. Mesela sizi dinlemeyen de ifadesini tutup da edat tümlecine işte özneye, yükleme, nesneye dahil edemeyiz. Orası ara sözdür, ara cümledir. Şöyle çarpı koyarsın, cümle dışı unsur dersin ve geçersin. Hiçbir ögeye dahil edemezsiniz. Dikkat! Bazılarımız bu takımın değerini bilmiyor. Bilmiyor yüklem. Kim bilmiyor hocam? Bazılarımız. Neyi? Bu takımın değerini. Belirtir nesne. Devam. Söylediklerini bir bir deftere not ediyordu. Not ediyordu. Etmek, olmak, kılmak, eylemek. Bitişik yazılır hocam. Tamam, not etmek. Yüklem. Kim not ediyordu? O gizli özne. Neyi hocam? Söylediklerini belirtir nesne. Nereye? Deftere. Dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı nasıl not ediyordu? Bir bir not ediyordu. Özenle. Yani hocam zarf tümleci. Devam. Bu konu zor anlaşılıyordu. Anlaşılıyordu yüklem. Anlaşılan ne bu konu? Özne. Nasıl anlaşılıyordu? Zor. Şimdi bakın arkadaşlar. Yüklem, özne, zarf tümleci falan bulduk gittik. İyi güzel hocam. Eğer bu cümlede detay istenmiş olsaydı, yani verilmiş ama öznenin türünü de yaz. Gerçek mi, gizli mi, sözde mi, örtülü mü falan diyorsa bakın hemen yükleme gidiyorsunuz. Anlamaktan anlaşmak, anlaşmaktan anlaşılmak. L ya da N eki varsa yüklemde genelde L eki görürsünüz. Yapıldı, edildi falan. Bu eki görüyorsanız bilin ki sizin az önce özne dediğiniz şey sözde öznedir. Bakın en güzel taktik bu hocam. Yoksa işte ne bileyim yüklem edilgense, iş yapan belli olmadığı halde belliyse falan buna gerek yok. Boş ver, her şeyi at bir köşeye, böyle bir şey yok. Anlaşmaktan anlaşılmak. L ekini yakaladık, tamam. Sonra benim özne yaptığım şeyin hemen sözde özne olduğunu görüyorsunuz ve yapıştırıyorsunuz. Var mı hocam soru işareti? Bence yok, gayet net gidiyoruz. Bence buraya kadar her şey yolundaydı. Sonra hocam bakalım işler yolundan çıkacak mı? Çığırından çıkacak mı? O hareketleri nedeniyle artık gözden düştü diyor. Gözden düştü yüklem. Kim hocam? Ha dikkat. O gizli özne. O hareketleri nedeniyle. Neden? O hareketleri nedeniyle. Zarf tümleci. Neden niçin sorusu zarf tümleci. Ne zaman hocam? Artık yani bundan sonra. Değil mi? Aman dikkat. Artık gözden düştü zarf değil mi? Zarf tümleci cepte kalsın. Kardeşime mağazadan bir ayakkabı aldım diyor. Aldım yüklem. Kim aldı? Ben aldım. Bakın önce yüklemi buluyoruz. Sonra özneyi buluyoruz. Sonra salla gitsin ya. Yanlış yapma ihtimali yok. Kime? Kardeşime. Kime sorusu? Yer tamlayıcısının sorusudur dolaylı tümlecin. Nereden? Mağazadan. O da dolaylı tümleç. Ne aldım? Bir ayakkabı. Ayakkabıyı deseydi belirtili. Ama bir ayakkabı derken belirtisiz nesne. Daha önemli bir şey söyleyeyim size. Bakın iki tane dolaylı tümleç yan yana geldi diye onun tamamını çizip dolaylı tümleç diyemeyiz. Çünkü ikisinin de soruları farklı. Kardeşime ifadesinin sorusu kime iken mağazadan ifadesinin sorusu nereden sorusudur. Cebinizde kalsın. Onunla burayı güzelce temizledik. Temizledik yüklem. Kim hocam? Biz temizledik. Peki kimle? Onunla. Edat tümleci. Nereyi burayı? Belirtili nesne. Nasıl temizledik? Güzelce. Eyvallah, o da zarf hocam.
Defterimin evde kaldığını şimdi fark ettim. Fark ettim yüklem. Kim? Ben. Gizli özne. Neyi hocam? Defterimin evde kaldığını. Tamam. Belirtir nesne. Ne zaman? Şimdi zarf tümleci. Mutlak mutfakta duranlar senin tabaklarındı. Senin tabakların ifadesi bir tamlamadır, isim tamlaması. O zaman o yüklem. Onu ayıramayız. Tamam hocam. Ne senin tabaklarındı? Mutfakta duranlar. Buranın tamamı ise özne olarak karşımıza gelecek. Lütfen cepte kalsın. Eski bir okul binasıydı yaklaştığın yer. Eski bir okul binası. Bakın dikkat. Koskoca bir isim ve sıfat tamlaması değil mi var burada? Yüklem. Eyvallah. Buraya kadar her şey yolunda. Peki hocam ne eski bir okul binasıydı? Yaklaştığın yer. Ha şimdi ortalık karışmadı hocam. İyice netleşti. Yaklaştığın yer sıfat tamlamasıdır. Yaklaştığın yer ne hocam sorusunun cevabı özneyi verdi bize. Ağaçların süslediği bir bahçedeydik diyor. Şimdi bahçedeydik ifadesini yüklem desek bir bahçe var. Lan bir bahçeye yüklem desek süslediği bir bahçe var. Hadi ona yüklem desek ağaçların süslediği bir tamlamayla birlikte devam ettiği için buranın tamamı, bu ifadenin tamamı yüklemdir arkadaşlar. Lütfen dikkat. Peki kim kim diye sorduğum zaman biz cevabını alıyoruz. Tamamdır hocam, bu da güzel oldu. Karın böyle güzel yağışını seyretmek anlatılamazdı. Anlatılamazdı yüklem ne anlatılamazdı? Anlatılamayan ne? Karın böyle güzel yağışını seyretmek özne arkadaşlar. Üniversitemizin bölümleri de bu konuyu araştırıyor. Araştırıyor yüklem. Araştıran kim? Ne? Üniversitemizin bölümleri. Çok güzel hocam. Neyi? Bu konuyu belirtir nesne. Dağ bağlaç olduğu için aman dikkat, onu hiçbir yere dahil etmiyoruz arkadaşlar. Var mı soru işareti? Yok. Bitti mi hocam ögeler? Daha yeni başlıyor. Daha yeni başlıyor video. Ne? Bu ne ki? Daha dur. Daha dur. Gelsin hocam, uyarılar gelsin, notlar gelsin. Oho dur. Ünlemleri öge bulmaya dahil etmeyiniz arkadaşlar. Mesela eyvah buraya geliyorlar da. Geliyorlar bizim yüklemimiz. Nereye? Buraya. Dolaylı tümleç. Kim hocam? Onlar. Gizli özne. Eyvah ne? Ya bunun bir sorusu yok ki. Cümle dışı unsur. Öge dışı unsur değil mi? Cepte kalsın. Tüh. Tüm emeklerim boşa gitti. Boşa gitti ifadesi yüklem. Boşa giden ne? Tüm emeklerim özne. Tüh ifadesinin bir sorusu olmayacağı için onu da arkadaşlar cümle dışı unsur kabul ettik. Var mı soru işareti? Burada da yok. Devam edelim ama sağlam bir uyarıyla devam edelim. Bakın ne diyor. Öge sorularında yan cümlenin yani fiilimsi olan kısmın görevi sorulabilir. Ha, bu çok önemli işte. Aşağıdakilerin hangisinde yan cümle nesne görevindedir? Yukarıdaki numaralı cümlelerin hangisinde yan cümle özne görevindedir? Gibi sorulara lütfen hazır olun arkadaşlar. Çok kilit, çok iyi sorulardır. Mesela onu dinlemek. Bu arada yan cümle demek fiilimsi arkadaşlar. Orada açıklamışım ama yine de vurgulayayım. Yan cümle demek fiilimsi olan kısım demek. Onu dinlemek oradakilere çok şey katacaktır diyor. Ne oradakilere çok şey katacak? Onu dinlemek. Makmek isim fiil eki var. Bu bir fiilimsi özne görevinde. Süper. Yan cümle.
Özne görevinde gayet net. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer cümleye. Anlattıklarını bana da söylediği ifadesinde söylediği yüklem kim? O. Gizli özne. Peki neyi hocam? Anlattıklarını. Bakın burada dıkdik sıfat fiil eki var. Yani burası fiilimsi. Yani orası yan cümle. Ve burada nesne görevinde kullanılmış. Çok iyi. Son dönemlerde konuşmalarına takıldım diyor. Takıldım yüklem kim? Ben. Neye? Konuşmalarına. Ha, burada mame var. İsim fiil eki var. Yani fiilimsi var. Yani yan cümle var. Konuşmalarına ifadesi yan cümledir. Görev olarak dolaylı tümleçtir. Yani yer tamlayıcısıdır. Uyum hocam. Hadi devam edelim. Geçsin hocam, geçsin. Peki. Ögelerde çok önemli ayrıntılarla devam ediyoruz. Lütfen dikkat. Sorunun hangi ögeyi buldurmaya yönelik olduğu sorulursa, yani bize bir soru verir ve bu soru hangi ögeyi buldurmaya yöneliktir denirse soru sözcüğünün yerine cevabı yazmanız yeterli olacak arkadaşlar. Mesela bunları sana kim anlattı da? Ali anlattı. Yani kimin yerine Ali yazıyorum? Bunları sana Ali anlattı. Anlattı yüklem kim? Ali. Özne. Bakın gayet net. Yerine cevabı yazıp okuyorsunuz, ondan sonra öge buluyorsunuz. Bu kadar basit. Mesela bunları sana anlatan kimdi? Ali'ydi. Ali'ydi ifadesi yüklem. Genelde ben bunu sorduğum zaman sınıfta öğrenciler hiç değişmiyor. Diyorum ki bunları sana anlatan kimdi sorusu hangi ögeyi buldurmaya yönelik diye sorduğum zaman sınıfta mutlaka özne hocam nidaları yükseliyor. Asla Ali dersen eyvallah saygı duyarım da öyle desem bile yine yüklem. Bunları sana anlatan kimdi? Ali'ydi. Ya da Ali dedin kısaca. Bitti. Yargı belirtiyor. Ali'ydi diyorsun. Eki eylem almış, yüklem olmuş. Bu cümle, bu soru <coughs> yüklemi buldurmaya yöneliktir. Cebinizde kalsın. Konuşulanları kime söyledin? Ona. Dolaylı tümleç. Bu saatte nasıl gideceksin? Arabayla, koşarak, uçarak, değil mi? Sürünerek. Zarf tümleci hocam nasıl gideceksin sorusu. Bakın ne yapmış? Kesinlikle yükleme sormuş, eyleme sormuş, bizi zarf tümlecine götürdü. Bize nereden geldiniz? Evden, şuradan, buradan, eğer tamlayıcısı. Evet, geldik bir diğer soruya. Ne diyor? Bana oradan ne getirdin? Getirdin yüklem kim? Sen gizli özne. Ne getirdin? Ha, elma, şu, bu, belirtisiz nesne cepte lütfen kalsın. Bakın aşağıda çok önemli bir ayrıntıya, çok önemli bir detaya değinmişiz. Dolaylı tümleçte neyden diye bir soru var biliyorsunuz. Zarf tümlecinde de var. Ama ikisi aslında birbirinden tamamen farklı. Dolaylı tümleçteki neyden, zarf tümlecindeki neden. Yani neden, niçin demek istiyor değil mi? Aman dikkat. Bakın aşağıda iki tane cümle var. Birbirinin neredeyse aynısı. Aynı kelimeler üzerinden gideceğiz. Bakın fırtınadan tüm lambalar yıkıldı. Bakın tüm lambalar fırtınadan yıkıldı. Ha bakın danden, er, den dolayı anlamı katıyorsa kesinlikle zarf tümlecidir. Fırtınadan dolayı tüm lambalar yıkıldı. Evet oluyor. Danden, den dolayı anlamı katıyor. Yani neden sonuç anlamı katıyor. Kesinlikle zarf tümlecidir. Peki hocam diyelim. Tüm lambalar fırtınadan etkilendi. Fırtınadan dolayı etkilendi. Bu ne Allah'ını seversen? Neyden etkilendi? Fırtınadan değil mi? Buna da dolaylı tümleç diyeceğiz. Yani danden eki den dolayı şeklinde bariz bir şekilde kullanılıyorsa ona zarf tümleci diyoruz. Onun dışında danden tabii ki dolaylı tümlece neyden sorusunun cevabına bizi götürecek. Var mı hocam başka bir şey? Ya yeni başlıyoruz ya, dur. Ögeyle ilgili her şeye bakacağız. Cümlede vurgu var arkadaşlar. Şimdi Biliyorsunuz bir cümle versek ve desek ki hocam burada vurgulanan öge hangisidir? 100 öğrencinin 99'u diyor ki yüklemden önceki kısım. Ama bu sadece fiil cümlelerinde geçerli. Bakın annemle kütüphaneye yarın gideceğiz. Gideceğiz. Yüklemimiz fiil. Yani bu bir fiil cümlesi. Ne zaman gideceğiz? Yarın gideceğiz. En yakın öge zarf tümleci olduğu için burada zarf tümleci vurgulanmış. Peki ya böyle fiil cümlesi değil de soru cümlesi olsa neden beni anlamak istemiyorsun? Yani istemiyorsun yüklem ne istiyor? Öyle mi diyeceğiz? Anlamak mı diyeceğiz burada vurgulanan öge? Hayır tabii ki. Soru cümlelerinde arkadaşlar aman dikkat. Soru sözcüğüydü vurgulanan. Niçin bunu yaptın? Neden bunu yaptın? Nasıl buraya geldin? Değil mi? Aman dikkat. Soru sözcüğü vurgulanan ögedir. Peki isim cümlelerinde bakın hepsi birbirinden farklı arkadaşlar. Bunlar çok önemli detaylar. Cümle isim cümlesi ise yani yüklem isimse mesela zordu yüklem eyvallah da zor idi ek eylem almış yüklem olmuş isim tamam. Burada vurgulanan öge ne? Zordu'nun kendisi. Yani hocam eğer yükleminiz isimse yüklemin kendisi vurgulanan ögedir. Lütfen cebinizde kalsın olur mu? Başka da hiçbir soru işaretimiz yok. Peki hocam cümle devrik olursa bakın dikkat. Cümle devrik olduğundaysa yine aynı şey geçerli olacağı için burada açıklama yapma ihtiyacı hissediyorum. Bakın ne diyor? Gidiyorum. Gündüz gece cümle bu. Gidiyorum gündüz gece. Cümle devrikse biz onu düzeltmeyeceğiz. Çünkü bilmiyoruz ki gidiyorum sona çekecek ama bu cümle biraz daha uzun olsa, içinde dolaylı tümleç nesne falan olsa onu neye göre dizeceğiz? Yüklemi sona çekelim de diğer ögeler. Bakın dikkat. Eğer devrik bir cümle ise yüklem baştaysa vurgulanan öge kesinlikle yüklemdir. Gidiyorum gündüz gece. Sizce burada neyi vurgulamaya çalışıyor? Abi gidiyorum ben diyor. Gidiyorum. Gündüzle geceyle işim yok, ben gidiyorum haberin olsun diyor. Yani hocam gidiyorum ifadesi vurgulanmış değil mi? Aslında anlatılmak istenen o. Peki şöyle olsa dese ki ben gidiyorum gündüz gece desem, yüklem ortadaysa bakın yine devrik cümle, fiilse bu bir fiil nihayetinde bir önceki öge en yakın öge ben burada vurgulanmış. Yani devrik cümlede yüklem baştaysa yüklem vurgulanıyor. Cümlenin ortasında içerisinde bir yerdeyse kendisinden önceki öge eğer fiilse, isimse kendisi. Yani kısacası şurası cümlede vurguyla ilgili her şeyi içeriyor hocam. Süper. Vallahi saçı başı bir dağıttık, bir kendimizden geçtik hocam ama değdi. Ama değdi. Ögelerle ilgili her şeyi konuştuk. Bakın yan cümlenin yani fiilimsinin görevinden ara cümlelere yani cümle dışı unsurlara, ünlemlerden cümlede vurguya, bütün ögelerin sorularından en kısa yollarına. Unutmayın lütfen hangi soruyu soruyorsanız yükleme ve bu soruda hangi ek varsa cevabınızda o ek olmak zorunda. Yani siz neye diye soruyorsanız şuna diye cevap almak zorundasınız. Nereyi diyorsanız şurayı diye cevap almak zorundasınız. Kime diye soruyorsanız ona diye cevap almak zorundasınız. Sizin sorunuzda hangi ek varsa cevabınızda da o ek olmalı. O zaman ögelerden soru kaçmasına aman dikkat. Haydi yeni bir videoda 11. sınıflar için görüşmek üzere, kolay gelsin.